Herkese selam arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma ve yeni dönem Minecraft Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zamanki olduğu gibi yeni bir bölüm çekiyoruz arkadaşlar. Ve en son ölmüştük arkadaşlar, gördüğünüz gibi, e, hatırladığınız gibi yani ölmüştük ve şimdi yeni bir bölüm çekeceğiz. Ve bu bölümde ne de buradayım size şimdiden söyleyeyim. Öncelikle e, geldim. Eksi beş yüzden buraya kadar yürüyerek geldim. Eşyalarımı bulamadım ama sandık, hani sandık olduğumuz yerde sandık kurmuştuk ya, yatak kurmuştuk, yatağa da tıklamayı unutmuştum. O zaman başlangıç noktası olmamıştı ve geldim, yatağımı buldum ve öldüğüm yeri de buldum ama itemlerim hepsi gitmişti, eşyalarım hepsi gitmişti, kaybolmuştu. Ama olsun, ben yine de biraz bayağı bir geriden geldim. Şöyle görüyorsunuz bak, şuralardan, arkadan, ah şuradan, ah şu arkadan diyeceğim ama gözükmüyor. Şu arkadan, işte oradaki arkadan arkadaşlar geldim. Ee, etrafta bir beş tane elmas falan buldum. iki tane altın ve dokuz tane de şey buldum, redstone tozu. Bir tane de şey buldum o mineshaft'ta. Ee, video dışında biraz baktım etrafa, altın elma buldum bir tane. Veya kızıl taşı bayağı buldum. Böyle gelene kadar da bu kadar kırık taş, derin kaynak, nedir bunun ismi? Kayrak taşı. Bunlardan var. Bir de niçin shift'te duruyorum? Size dünleyin oynarken e, yatağa, yani bu koskocaman bir madenden, yani mağaradan çıkmak için, yukarı doğru çıkmak için kazma yapıyordum. Şöyle konuma doğru gitmeye çalışıyordum. Eksi beş bin beş yüz altmışa üç bin beş yüze doğru gidiyordum. Bir baktım ki ne var? Ses geliyor. Bir ses geliyor, bilmiyorum. bir on dokuzda yeni gelen Warden'ın sesi midir bilmiyorum tam olarak. Dedim neyse kayıttan çıkayım, yarın olsun. Kayıtta sizlerle birlikte işte, e, size duyuracağım sesi. Tam olarak bilmiyorum ama shift'teyken ses gelmiyor. Gördüğünüz gibi ama yürür, yürürken gizlilik. yüz. Aha. Evet arkadaşlar, kesin. Görevler şeyinden de belli oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Warden o neydi ismi? Sinyallerini gördünüz. Siz şimdi sesi duyuyorsunuz şimdi. Ben bir sessiz olayım. Gördüğünüz gibi büyük ihtimal bu Warden ve bu konumu alacağız arkadaşlar. Hemen bu üstündeki eşyaları bırakıp geri geleceğiz buraya. E'ye bir bakalım. Tahtamız dört tane var. sekiz tane olsaydı da burada doğabilirdik. Zaten şuradan dümdüz yukarı çıkacağız. Dümdüz aşağı ineceğiz. Şey olacak. Buraya geri geleceğiz. Şimdilik size bir göstereyim. Birazcık göstereyim bir.
Gördüğünüz gibi bakın. Ses geliyor. Bakın azıcık bir şey göz azıcık bir şey gözüküyor etrafta. Birden fazla Warden olabilir arkadaşlar. Onun için yorumlarda taktiklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bunlara nasıl dalacağımı, e, nasıl alt edileceğini büyük ihtimal duyduğuma göre, yani biraz araştırdım. Warden'ı öldürmek çok zormuş. Ondan kaçmamız lazımmış. Ben buraya doğru devam edeyim gitmeye. Ve bu konumu da alayım bir, bir bakalım. F üçe bir basalım. Şöyle bir alalım bunun konumunu hızlı bir şekilde. Warden yazalım çünkü gelişimden şey oldu, belli oldu. Warden oldu. Uç bitmiş uç. Hızlı bir şekilde. Ben şimdi ölmek istemiyorum. Ölsem yine uzaklardan falan doğ-, doğarım diye. Warden eksi beş bin beş yüz seksene eksi kırk ve üç bin beş yüz altmış. üç bin beş yüz altmış buraya yazdım. Daha sonra geliriz artık. Şöyle bir dahaki videoda arkadaşlar gelme ihtimalimiz olabilir. Hatta belki birkaç videoda, çünkü gelişim yapmamız lazım. Göstereyim size. F üçe bir basayım. Neredeyiz? Şurada. Tamam, şuradan girince zaten Warden sesi geliyor. Evet, ses geliyor. Hmm. Gördüğünüz gibi zaten beş elmas var. Bununla bir kazma yapıp Nether'a gidip Netherite ve elmaslar bulabiliriz. Onun için şimdilik şey yapalım. Ee, bir buradan çıkalım, evimize doğru gidelim arkadaşlar. Zaten evimizi çok özledik. Özledim ben yani, kısacası söyleyeyim. Bir dakika şu şeyi açayım. Hı, tamam. Hemen buradan kazmaya devam edeyim. Ben bilseydim zaten ses çıkarma. Ben bilseydim zaten kazmazdım. Çünkü Warden'ın sesi geliyordu. Dedim Allah Allah bu ne sestir, devam edeyim. Öyle devam ede ede şey oldu. Bilmiyorum dedim, değişik bir ses, sizlere söyleyeyim. Geldim ve söyledim. Gelişimden zaten belli oldu, Warden oldu. Şu an kaçtayız? Son on kazıp yukarı çıkacağız.
Bu ne lan? Bu nasıl bir şey oluyor? Önümü görmüyorum ama. Heh, tamam, düzeldi. Acaba size de öyle gözüktü mü? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft Survival'ımız hızlı bir şekilde her günkü gibi geliyor videolarımız. Ve e, sizlerin beğenmesiyle, desteklerinizle birlikte her gün daha farklı, daha iyi videolar gelecek. Onun için desteklerinizi sunmayı unutmayın. Yukarı, şimdi yukarı doğru çıkacağız. Hatta yok, buraya doğru bir dakika. Biraz daha gitmemiz lazım. Yok ya, gerek yok. Düz yukarı çıkalım. Ayak sesi geliyor. Şurayı öncelikle biraz açayım. Çünkü inişte gözüksün diye. Oradan yakalansak kötü olur. Şuranın konumu söyleyeyim. Eksi beş bin beş yüz altmışa beş bin beş yüz elli beş ve eksi kırktayız. Sesi duydunuz mu? Çok korkunç. Minecraft'ın bu kadar korkunç olduğunu bilmiyordum. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Warden bu bölümde artık zombi sesi bile normal geliyor artık. Neyse arkadaşlar, Warden ile ilgili e, yorumlar atmayı unutmayınız. E, yorumlarınızı bekliyorum çünkü benim hiçbir bilmiyorum, bir on dokuzdan sonra gelmiş bu canlı. Benim de hiçbir fikrim yok onunla ilgili. Yorum atmayı unutmayınız. Umarım yukarıya kadar hiçbir şey olmaz. Canlılara gittikçe yaklaşıyoruz ve evet, oradan bir şey düşebilir.
Neredeyiz şu an? Ee, eksi yirmi altıdayız ve zombi, zombi sesi falan geliyor. Burayı etrafını bir şöyle heh, şöyle kapattık. Gelemesinler diye. Lav düşmez üzerimize inşallah. Hayır hayır hayır. Sonunda. Hemen yemeğimizi yiyelim. Yemeğimiz de çok az kaldı. Kaç tane? Son iki tane. Onun için acilen yukarı çıkıp biraz kendimizi e, lootlamamız lazım. Biraz etrafı. Bayağı bir yukarı şey çıktı. Su sesi var. Tamam, bir şey daha geldi. Aynen, orası bizim evimiz galiba. En sevmediğim yaratık. F üçe bir bakalım kaçıncı kattayız? Eksilerdeyiz daha. Oğlum sizi öldüreyim mi? Ben ne yapayım? Gel gel. İnme lan oraya, inme, gel. Hızlı bir şekilde bunları öldürelim. Oha, bunlar bitmeyecek. Biri öldü. Kasıyor. Niye kasıyor bilmiyorum. Gel gel.
Şu yemeği bir yiyelim. Hatta yok, bir dakika, şu etrafı bir de kapatalım. Sonra inmek için kasıyor biraz ama. Tamam, yeter bu kadar. Şöyle etrafını şöyle kapatacağız. Bir dahaki gelişimizde iniş yapalım diye. Daha sakin inebilmek için. O bayağı yükselmemiz lazım buradan. Bu biraz zaman alabilir arkadaşlar. Hemen şöyle değiştirelim. Şunlardan. Warden'ı gördük arkadaşlar bu bölümde. Minecraft'ın en güçlü yaratığı. Kendimize böyle bir yol yapıyoruz. Dümdüz aşağı indiğimizde direkt Warden. kırk seviyesine gelince. Hayır hayır hayır. Nereden sıktın sen? Nereden sıktı bu? Elmayı yemek zorunda kalacağım. Kaçta şu an? dokuzda kırk. Şu an yukarıya kadar çıkmamız lazım. Tam üstümüzde yatağımız olacak yani. Ben çıkmaya başlayayım. Hızlı bir şekilde şöyle etrafımı bir kapatayım çünkü. Hızlı bir şekilde. Oha. Sesi duydunuz. Bu galiba çarpışan vagon sesleri arkadaşlar.
Üstüm, üstümüze zombi düşmesin. Son yirmi. Ama düşerse var ya çok sıkıntı olur. Aynen. Çok az şeyimiz, taşımız kaldı. F üç kaçtayız şu an? yirmi beşte. Acaba Warden nasıl bir canlı? Neyse arkadaşlar, bu bölümü size yorumlarda bekliyorum. Yorumlarınızı, yani kısacası yorumlarınızı bekliyorum. Umarım güzel bir video olur. Yani yorumlarınızdan bir dahaki videomuz güzel bir şey olur. Onun için hmm, bekliyorum sizi. Yeter. İkide bir yanlış koyuyoruz şu şey. Kalmadı. Ee, şunu da kırayım. Şunları bir koyayım böyle. Kaçta şu an? kırk bir. Tamam, etrafı kazabiliriz. Şimdi ne tarafa doğru gideceğiz? kırk bire gelmişiz. Şu tarafa doğru gidince bir dakika. Hayır, şu taraf tam tersine gideceğiz. Mesela böyle elli altı, tamam. Şu tarafa doğru gideceğiz. Ve oradan şey çıkacak. Yataklarımız. Böyle bir koridor yapacağız yani. Burayı da kırdık mı tam yataklarımızın arkasında çıkacağız. E, niye çıkmadık? F üç beş bin beş yüz altmışa biz bu koordinatı almamış mıydık? Allah Allah. üç bin beş yüz elli miydi? üç bin beş yüz beş beş tam üç bin beş yüz müydü? Aha, iskelet sesi geliyor. Warden ikinci köy yok, almamışız. Ama videoda var, geçenki videoda gidip bakabilirim aslında ama yine kazalım bir beş bin, üç bin beş yüze doğru. Oo. Buraya bir bakayım. Yok, burası değil. Adım gibi eminim burayı. Burası olmadı.
Tamam, böyle kazmaya devam edelim bir arkadaşlar. Bir bakayım. Oo, tam karşıda, buradan karşıya yol mu yapacağız şimdi biz? Yoksa burayı böyle devasa bir aslında yol yapabiliriz ya. Aynen yapabiliriz. Şöyle şurayı güzelce kapatalım. Kasa kasa granit. Şöyle hiç şaşırmamak amacıyla yapıyorum arkadaşlar. Çünkü buraya daha sonra yine geleceğiz. Onun için tersten gitmesi yok. üç bin beş yüz elli mi? elli değilmiş. üç bin beş yüzmüş direkt. Şöyle direkt buradan yol yapacağım. Şöyle üstüne kimse geçmesin diye karanlık bir yol çizdik. Şuradan karşıya da bir yol çizdik mi tamamdır. Tamam, şimdi böyle elimi hiç shift'ten çekmemem lazım. Ve sağdan soldan şey gelirse o yine tamam, neyse böyle dümdüz gideceğim artık. Daha sonra bu yolu geliştiririz. Belki Warden'ı öldürene kadar burada hop dur, sakın shift'ten elini çekme, şimdi çekebilirim. Tamam, gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya geldik. Yerimize geldik. Hemen şunları bir bırakayım. Şunu bırak, şunu bırak. Altınlar ya hepsi gitti. Neyse biraz demir toplayabildik. Ee, dokuz, on sekiz, yirmi yedi. Bilmiyorum.
Şu şekilde şu parlayan meyveleri yeriz. Yerik. Bir de karpuz tohumu bulduk. Şunları da yeriz. Bakalım bakalım. Granit ve taş var. Kum. Çakıl var. Tüf var. Bir de bunları keşke kullansaydık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan geldik. Nereden geldik gözükmüyor. Şuradan mı geldik yoksa şuradan? Ne taraftan gelmiştik? La oğlum. He, bu taraftan. Şöyle heh, tamam buradan. Hemen yatağın solundan geldik. Ve burayı da şey yapmamışız. Başlangıç noktası olsun burası. Gizlilik yüz gelişim yaptı abi. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle sağdan gidince gelin. Gelemiyorsunuz. Yanlış yaptık, bir dakika bunu. Şöyle şuraya. Hayır hayır hayır. Hızlı bir şekilde geçmem lazım. Aradan atlayacaklar. Ağla geldiler. Ben de sizi aşağı. Kasma kasma. Kasıyor. Acaba size de kasmış bir şekilde mi geliyor? Ölseniz oğlum artık. Sizle mi uğraşacağız? Warden'la uğraşacağız. Hangisi abi? Abi Allah aşkına ölün artık. Korkuyorum sizden. Korkutmayın beni ya. Şuradan çıkış yolda yapsaydık eve doğru iyiydi de. Biz buraya nasıl geldik? Şöyle mi geldik? Aynen buradan geldik büyük ihtimal. Aynen. Hayır, düşme diyecektim, düşmemiş. Şuraya şöyle bir Evet, son yemek kaynağımız da bitti. Son dokuz tane şeyimiz var. Bir şuradan yol çekeyim böyle. Şöyle. Bakalım buradan mı geldik? Aynen buradan gelmişiz. Şöyle. Lan dedik bu suya atlayacağız lan. Bu şekilde geldik. Şu şekilde dışarı çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurayı kapatalım şöyle. Şu taşları kullanayım öncelikle. Şu tüfü de. Aşağı düşme. Sana ihtiyacım var koçum. Şöyle bir yol yapsak mükemmel olur diyecektim ama. Oh. Tamamdır. Buradan artık çıkarız dışarı. Burada bitirelim videomuzu arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Warden'ı gördük. Warden'ın yerini bulduk. Bir dahaki bölüm, ilerleyen bölümlerde buraya gelip Warden'ı keseceğiz. Zırhımız olduğunda, gerçi zırha gerek yok ki. Sessiz olman lazım ve hızlı bir şekilde ilerlemen lazım. Ee, ve yüne de ihtiyacımız var büyük ihtimal. Çünkü yün, yünlerle etrafını kaplayınca şey oluyormuş, e, yalıtım oluyormuş, ses yalıtım geçmiyor ses. Onun için yün toplamam lazım. Başka da taktik bilmiyorum. Sizin bildiğiniz taktikler varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Unutmayın, bunu biraz şey yapacağım. Bunu siz görene kadar bekleyeceğim ve o zaman video şey olacak. Hmm, Warden'ı kesmeye gideceğiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ee, videomu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Bir de desteklerinizi bekliyorum. Ee, videomu sonuna kadar izleyin. Bir de beğenin arkadaşlar. Paylaşın da. Sizleri seviyorum. Bu arada on yedi abone olduk. Onu da söylemeyi unutmayın. Her geçen gün yükseliyoruz sizlerin sayesinde. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.